Yetkili kurullarımızın kararı doğrultusunda otuz bir Mart seçimlerine hür ve müstakil olarak girdik. Bu karar aslında bizim için fabrika ayarlarımıza dönmek demekti. Çünkü biz İYİ Parti'yi iki kutba mahkum edilen Türk siyasetinin yaşam odası olması için kurduk. Çünkü biz İYİ Parti'yi kavgalara, korkulara, mecburiyetlere mahkum edilen milletimize yeni bir seçenek sunmak için kurmuştuk. Çünkü biz İYİ Parti'yi bir kişiye, bir zümreye, bir gruba ya da bir başka partiye kaldıraç olmak, imkan sağlamak, kariyer basamağı olmak için değil, milletin istiklali, memleketin istikbali için kurmuştuk. Dolayısıyla ben de bugüne kadar hem kendimin hem de partimizin aldığı tüm kararların arkasında durduğum gibi bu kararın, bu kararın da elbette arkasında durdum. Ne kadar zorlu bir yola çıktığımızın farkındaydım. İftiralarla, karalamalarla, çirkin oyunlarla üzerimize gelineceğinin farkındaydım. Satın alınmışlara karşı yürekten inanmışların mücadelesini yürüttüğümüzün farkındaydım. Taşın altına elini, gövdesini koyanların farkında olduğum gibi o taşın bizi ezmesi için çalışanların da, iştahla el ovuşturanların da elbette farkındaydım. Ez cümle, seçim sonuçları doğrultusunda aldığımızın, aldığımız riskin elbette farkındaydım. İşte bu yüzden bugüne kadar olduğu gibi bugün de Türkiye'nin alıştırılmış normallerinin dışında sadece söz söyleme sırasında değil, bedel ödeme sırasında da en önde karşınızda duruyorum. Hiçbir hesaba, hiçbir pazarlığa, hiçbir sahtekarlığa girmeden milletin sesini duyurmuş olmanın mutluluğuyla son kez karşınızdayım. İYİ Parti olarak varlığımızı, onurumuzu, duruşumuzu pazarlık masalarına meze ettirmemiş olmanın gururuyla son kez karşınızdayım. İYİ Parti'yi kurduğumuz ilk günkü gibi bir an bile pes etmeden mücadele etmiş olmanın gönül rahatlığıyla son kez karşınızdayım. Allah herkese böyle veda etmeyi nasip eylesin.
Biz bugünlere çiçek bahçelerinden değil, mayın tarlalarından geçerek geldik. Biz bugünlere önümüze örülen tel örgüleri, barikatları, engelleri teker teker aşarak geldik. Biz bugünlere ışıkları kesilen salonlara, yolumuzu kesen kamyonlara, adressiz kurşunlara direnerek geldik. Cümle aleme meydan okuduk. yirmi beş Ekim iki bin on yedide bir çarşamba sabahı demirden dağları bile eriten kadim bir ateşin etrafında toplandık. Kutlu bir davada şanlı bir mücadeleyi vermek için İYİ Parti'mizin güneşinde buluştuk. Türkiye iyi olacak diyerek yola çıktık. Sesi kısılan, sözü kesilen, iftiraya uğrayanların partisi olduk. Bir memleket meselesi dedik, il il, ilçe ilçe, köy köy dolaştık. Anadolu'nun partisi olduk. Millet bizi çağırıyor dedik. Esnafların, çiftçilerin, emeklilerin, kadınların partisi olduk. Gençler için gençlerle beraber dedik. Türk olmaktan gurur duyan ama Türkiye'de yaşayabilmek için çare arayan gençlerimizin yanında olduk, partisi olduk. Devlete millet yakışır dedik. Hor görülen, duyulmayan, iradesi hiçe sayılan milletimizin partisi olduk, sesi olduk. Türkiye tarih yazacak dedik. Her şeye rağmen gönlündeki umuda sarılanların partisi olduk, sesi olduk. Mecbur değilsin dedik. Tıpkı yirmi beş Ekim iki bin on yedideki gibi yol bulamıyorsan yol açacaksın diyen cesurların partisi olduk. Hiçbir zaman bir yerlerden garanti beklemedik. Bir yerlere sırtımızı dayayarak da ilerlemedik. Kirli pazarlıkların peşine düşüp ilkelerimizden taviz vermedik. Çünkü mesele inanmaktı. Mesele iddia sahibi olmaktı. Mesele yeni şeyler söyleyebilmekti. Hatırlayın, bu partiyi kurarken size bir şey söylemiştim. Nereden ve nasıl geldiğinizi unutmayın demiştim. İyi niyetimize, vatan sevgimize ve hasletlerimize rağmen nasıl zulme uğradığımızı unutmayın. Nasıl taarruz altına alındığımızı unutmayın.
Yokluklar içinde bir araya gelip nasıl ayakta kaldığımızı unutmayın. Sırf bize oy veriyor diye ekmeğiyle oynanan, standı basılan ve hatta şiddete maruz kalan kardeşlerimizi unutmayın. Ben hiçbir zaman unutmadım. Allah şahidim olsun ki hiçbir zaman unutmayacağım. O yüzden de şahit olduğum binbir emeğe, dil uzatanların diline, el uzatanların eline mani oldum. Yağmur nereye yağarsa tarlasını oraya çekenlere mani oldum. İYİ Parti'nin ve İYİ Partili'nin fedakarlığını taşıyamayanlara mani oldum. Tek kişi kalsam da bu mücadeleden vazgeçmeyeceğim dedim, asla da vazgeçmedim. Gerekirse bedelini ödeyeceğim dedim. Bugün de karşınızda aziz milletimize ve sizlere karşı bir kez daha söylemek isterim ki ben bu bedeli ödemeye razıyım. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, Kennedy'nin çok meşhur bir sözü vardır. Zaferin bin babası vardır, mağlubiyet yetimdir der. İşte ben o bin babanın kaçıştığı yerde o yetim mağlubiyeti öksüz bırakmadım. Haksız olduğumuz için değil, söz verdiğim için bırakmadım. Başarısızlığı ben aldım, artık başarıyı sizler yakalayacaksınız. Bedeli ben ödedim, artık hesabı siz tutacaksınız. Kiminiz abla, kiminiz kardeş, kiminiz anne diye geldiniz. Benden bir ev, bir yuva istediniz. Ben de İYİ Parti'yi sizlere bir ev, bir yuva yaptım. Ocağını tüttürdüm, içini ısıttım, sofrasını kurdum, bahçesini genişlettim. Yıkmak isteyenlere, dağıtmak isteyenlere, çökmek isteyenlere müsaade etmedim. Ama bugünden sonra artık bu evi siz koruyacaksınız. Bu evi artık ayakta siz tutacaksınız. Bu eve artık siz bakacaksınız. Şairin de dediği gibi bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Dünyaya veda ettik, atıldık dolu dizgin. En son koşumuzdur bu, asırlarca bilinsin. Bu vesileyle genel başkan adaylarımıza başarılar diliyor. Kurultayımızın milletimiz, memleketimiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a ısmarladık.
İYİ Parti'mizin kurucu lideri, ezelden ebede liderimiz, yüreğinin üstüne ülke sevdasından başka muska takmayan liderimiz. Allah'a ısmarladık diyor, sizleri Allah'a emanet ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.